Ulema-i Hazretlerinin ve hasreten Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaüddin Hazretleri ile Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin ve bu kitabın musannifi Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretlerinin, Muhammed Zahid Efendi ve Silsile-i Nakşibendiye'de geçen bütün Sadat-ı Kiram Efendilerimizin ve hepimizin aba ve ecdadımızdan, ümmü ümmatımızdan, ceddi ceddatımızdan, akraba-i talukatlarımızdan, dostlarımızdan, ahbaplarımızdan, arkadaşlarımızdan, ihvanımızdan, ahavatımızdan, dünyada ahirete intikal edenlerin ruhu için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ruhları için üçer İhlas birer Fatiha-i Şerif okuyalım. Bu okuduğum ilk hadisi şerif Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisiyle alakalı. Zeyyinû mecaliseküm bis salati aleyye. Ey ümmetim, siz oturduğunuz meclisleri bana selavat-ı şerife getirerek süsleyin. Oturmuş olduğunuz meclislerinizi bana selavat-ı şerife getirmek suretiyle süsleyin. Demek ki biz bir yerde oturduğumuz zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat-ı şerife getirdiğimiz zaman orası süsleniyor, tezyin ediliyor, güzelleşiyor. Maddeten onu görmesek bile malum böyledir. Peygamberimizin gerçi isminin anıldığı yer, ona selavat-ı şerife getirildiği yer, meleklerin hücum ettiği, meleklerin toplandığı, şeytanların firar ettiği, kaçtığı bir yerdir. Onun için hangi mecliste oturursak oturalım, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat-ı şerife getirelim. Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyurmuş ki, bir yerde oturursanız da bana selavat-ı şerife getirmeden kalkarsanız, ahirette o meclis size gösterilir. Hepiniz bir merkep cifesinin, kokmuş bir merkep cifesinin başından kalkıyormuş gibi olursunuz. Bundan kurtulmanın yolu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat-ı şerife getirmektir. İkincisi, yine hadis-i şerif, bir yerde oturulur da orada Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri zikir edilmeden, Allah ismi şerifi söylenmeden, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber ve la ilahe, ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber emsali. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri zikredilmeden kalkılırsa orada aynısıdır.
Demek ki nerede oturursak oturalım, orayı Peygamberimizin adıyla, ona salavat-ı şerife getirmek suretiyle, Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerini zikretmek suretiyle, anmak suretiyle burayı tezyin etmemiz lazım, süslememiz lazım. Kadınlar bilirler. Ufak tefek evlerdeki tozlara, topraklara dikkat ediyorlar. Evler temiz olsun. E, bu maddeten böyle. E, mananın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getirilmeyen, selavat-ı şerife getirilmeyen yerler nasıl olacak? Oralar harap. Oraları süslemenin yolu, temizlemenin yolu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat-ı şerife getirmektir. Oturulan meclislerde ve Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin zikredilmesidir. Biz meclislere oturuyoruz. Bizim ağzımız durmuyor, gözümüz durmuyor, kulağımız durmuyor. Mutlaka mutlaka gıybete dalıyoruz, günahlara dalıyoruz. Kar edeceğimiz yerde zarar ediyoruz. Orada hiç olmazsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat-ı şerife getirmek suretiyle, Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerini zikretmek suretiyle o yapılan zararı telafi etmeye çalışalım. Yapılan zararı, işlenilen günahı silmemiz lazım. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bir yerde günah işlediğiniz zaman orada sevap işleyin ki o sevap o günahı silsin götürsün. Evet. Hadis-i şerifte var, ayet-i kerimede var. Bir yerde bir günah işlediniz mi? Hemen akibinde bir sevap işleyin. Orada bir hayır yapın, zikir yapın, tesbih yapın, namaz kılın, istiğfar edin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a selavat-ı şerife getirin ki o işlemiş olduğunuz günah silinsin. Bunu unutmayın. Bu her anımız için bizim lazım. Nerede günah işlenirse hemen aklımızı başımıza toplayıp orada bir sevap işlememiz lazım. Çünkü Cenab-ı Hak innel hasenat yüzhibne seyyiat buyurmuş. Hasenatlar günahları siler. Öyleyse günah işledik. Nerede işledik? Burada. Hemen orada bir sevap işle, bir hasenat işle. En büyük hasenat da la ilahe illallah'tır. Para vermekten de kıymetlidir, mal vermekten de kıymetlidir, sadaka vermekten de kıymetlidir. Her şeyden kıymetlidir. La ilahe illallah o kadar mühim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed demek daha mühim. Bunları yapın ki innel hasenat ayet-i kerimesi yüzhibnes seyyiat. Hasenatlar günah, günahları alır götürür, siler götürür. Günahsız bir defter eğer tutmak istiyorsak buna dikkat etmemiz lazım. Bugünkü ders için şu bile kafi bize. Şu bile kafi. Hayatınızda bunu uygulayın.
Kiminle beraber yan yana gelirseniz bir defa ağzınıza, dilinize, gözünüze sahip olun. Bir. Ondan sonra baktınız ki ağzınıza da sahip olamadınız, gözünüze de dilinize de. O zaman öyleyse işlediğiniz bu hatalardan dolayı bir hayır işleyin. Ki sahip olmadığınız ağzınız, gözünüz, diliniz, kulağınızdan dolayı yazılan günahı silesiniz. Bunu ihmal etmeyelim. Bunu şimdi duymak kolay, dinlemek kolay, tatbik etmek ise o da kolay gelsin, zor bir şey değil. Onun için en büyük hatamız bizim gafil geçen günler. Ey. Gafil geçen günler. Arasak bulamayacağız bu günleri ha. Feryadımın sebebi gafil geçen günleri. Evet, gafil geçen günler. Allah'tan uzak, Allah-u Teala'yı anmadan, hatırından Allah-u Teala çıkartılarak geçirilen günlerden daha insan için zararlı bir şey yok. Daha bir şey yok. Onun için unutmayın, hayatı boşa tüketmenin bir kârı ve menfaati yok. Şimdi bazen geçen gün söyledim, burada arkadaşlara söyledim. Oraya az daha ses gitsin Übeydullah. Dedim hele bakayım kaç yaşıma gelmişim. Parmaklarımla saydım. kırk altıdan başladım. iki bin on sekize on dokuza geldim. Tükenmiyor. Ne olmuş? Bunlar gün değil. Bunlar ay değil. Bunlar hafta değil. Dakika değil. Saniye değil. Bunlar ömrün seneleri. Tükenmiyor. Yemiş bitirmişiz. Evet. Sermaye ki tüketmişiz. Tükenmiş. Saydım vay be. yetmiş sene gelmiş geçmiş. Saymakla bitmiyor sene. Ya onun için bu böyle bir hayat. Unutmayın. En sonunda iş bitecek. Geleceğiz son dönemece. Hadi bakalım. Gün dolacak, saat dolacak, saniye dolacak, dakika dolacak, saniye dolacak. Azrail Aleyhisselatü Vesselam gelip kapıyı çalacak. Hadi bakalım. Toplan. Göç davulu çaldı. Hadi bakalım. Bu kadar. Eyvah ya bıraksana da ben biraz daha bir, bir Allah desem. Geçti artık o. Bir defa Allah desem. Geçti, bitti o. O bitti. Bir defa dahi Allah diyemezsin. O bitti. Ne söylediysen o, o zamana kadar o kadar. Daha sonrası yok. Onun için şimdi fırsat elde. Fırsat yar iken, fırsat elde iken bu zamanın bu ganimetini telef etmemek lazım. Neyse.
Zeyyinu mecaliseküm bis salati aleyye. Meclislerinizi bana salavat-ı şerife getirerek süsleyin, tezyin edin. Fe inne salateküm aleyye. Çünkü sizin bana getirmiş olduğunuz salavat-ı şerife nurun leküm yevmel kıyame. Kıyamet gününde sizin için ışık olacak, nur olacak. Kıyamet gününde ve la şemsen ve la zemheriradır. Ne güneş var, ne bahar var, ne kış var. Ve la şemsen, ne güneş de yok. Ve la zemherira. Soğuk da yok. Böyle bir alem burası. Orada güneşin ışığı yok. Neyin ışığı var? Amellerin ışığı var. İbadetlerin ışığı var. Zikirlerin ışığı var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a getirilen salavat-ı şerifelerin ışığı var. Önümüzü onlarla göreceğiz. Bizim makamlarımız, mekanlarımız, cennetteki yerlerimiz ondan aydınlanacak. Hemen kâne fî hâzihi âmâ ve fil âhireti âmâ. Kim bu dünyada kör ise ahirette kördür. Gönül gözlerini burada açmayan insanlar, zikir ile gönül gözlerini açamayan insanlar ahirette ne, neyi açacaklar, neyi görecek? Burada körsen orada körsün. Burada açılacak. Gönül gözü burada açılacak. Bu da yatarak olmuyor. En kolay yolu da halal ve haramlara dikkat ederek zikre devam etmek. Bir açılır ha. Demek buymuş. Evet. Orada demek ki bizim mekanlarımız, ibadetlerimizin, zikrimizin, tesbihimizin, selavat-ı şerifelerin nuru ile beraber nurlanacak. Sırat köprüsü de onunla nurlanacak, cennetlerimiz de onunla nurlanacak, yerlerimizde, yurtlarımızda. Şimdi bazen akü tükenince, elektriği bitince götürüp e, akü dolduranlar var. Onlara akü doldurtturuyorlar, koyuyorlar. Orada bir iki saat, üç saat, beş saat neyse akü şarja takılıyor, doluyor. Bizim gönül akümüz burada zikirle dolması lazım ki orada bize ışık verir. Bu gönül aküsü burada, aküsü burada ibadetlerle, zikirlerle, tesbihlerle, takdislerle, salavatlarla beraber dolacak ki ahirette bunun ışığını alalım, görelim. Müminler nurları açılacak, sıratı geçecekler. Münafıklar da görecekler ki müminler bir ışıkla gidiyorlar. Diyecekler durun ya, sizin nurunuzdan biraz alalım. İkisinin arasına bir perde çekilecek. Münafıkın nuru nereden olsun? Dünyada yapmamış, ne imanı var, ne ameli var, hiçbir şeysi yok. Karanlığa gömülecekler. Müminler ise nurlarıyla beraber Nurları ile beraber cennete ulaşacaklar. O cennetlerde de tabi oraya gittikten sonra göreceğiz. Biz aslına inandık elhamdülillah. Müminiz, aslına inandık. Olacak orada. Nasıl olacak? Nasıl orada, burada değil. Orada müminlere öyle nimetler ihsan edilecek ki ma la aynun re'et. Gözler görmemiş. Ve la uzunun semiyat. Kulaklar duymamış. Çok şeyler duyuyoruz cennet hakkında. Fakat öyle şeyler göreceğiz ki gözler görmemiş, kulaklar duymamış. Bunun ötesinde ve la hatar ala kalbi beşer. İnsanın hayal ve havasından bile geçmemiş. Hayalinden bile geçmemiş. Öyle nimetler var orada. İnsanın hayalinden dahi geçmeyen Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bize nimet ihsan edecek orada. Buna inanmamız lazım. İnanırsak bu nimetlere ulaşacağız. İnanmazsak yok. Onun için burası gayb alemidir. Bu alem oraya göre gayb, ora buraya göre gayb. Buraya şehadet alemi denir, oraya gayb alemi denir. Biz bu alemde şayet şeyimizi, siz adını söyleyin, gönül akülerimizi zikirlerle, tesbihlerle doldurursak, ahirette onun nuru ile beraber nurlanırız. Sıratı da o nuruyla geçeriz, cennete de o nuruyla varırız. Evet, hadis-i şerif de bunlardan bir tanesi. Fe inne salateküm, sizin tazim ile, hürmet ile, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kadrini kıymetini bilerek, aşk ile, şevk ile Resulullah'a getirdiğiniz salavat-ı şerife sizin için kıyamet gününde nur olur. Etrafınızı aydınlatan bir nur olur. Etrafınızı ışıtan bir nur olur. Ne? Salavat-ı şerif. Onun için boşa zaman harcamayak. Bu dünya hayatı gelip geçici. Zengininin elinden de çıkacak. Fakirinin elinden de çıkacak. Firavun'un elinden çıktığı gibi, Ebu Cehil'in elinden çıktığı gibi, zalimlerin elinden de çıkacak. Zalimlerin elinden de çıkacak. Evet, çıkacak. Öbür tarafta herkes hesabını verecek. Herkes hesabını verecek. Kelkit'te bir yer yaptırdık biliyorsunuz. Geldiler ya burayı filancaya ver, filancanın vakfına ver. E tamam verelim. E dedik filancanın vakfına burayı verdik. Onlar şimdi gelip burada kafayı çekecekler. Günahı da ben çekeceğim. Benim muhteme verilmiş. Kendim yesem derim ki şurada yedim de çekiyorum. Avanaklığın kötüsü ne biliyor musun? Başkalarının namına, kendi namına değil, başkalarının namına avanaklık yapmak. En büyük avanaklık bu. Onun için kendinize bakın. Kendilerini kurtaramayacak olanlar ahirette size hiç faydası olmayacak. Hiç kimseye faydası olmayacak. Hiç kimseye faydası olmayacak. Evet. Birinci hadisi şerif bu.
İkinci hadisi şerif Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, burayı ben çok geçen hafta erkeklere burayı işlemiştim. Çok hoşuma gitti. Size de duyurmak isterim. Ama bir şey daha söyleyeyim. Ahirete gidildiği zaman müminler cennete gidecekler. Kafirler cehenneme gidecekler. Müminlerden zalim olanlar da onlar da cehenneme gidecekler. Ahiret senesiyle bin sene, burası senesiyle kaç milyon sene bilmiyoruz. Yanacaklar. Günahları, çileleri, azapları bitecek. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatiyle cennete geri çevrilecekler. Ve bunlara cehennemilikler denecek. Cehennemlikler. Cennete sokulmadan bir hayat nehrinde yıkanacaklar. Fakat cennete gelecekler ama diyecekler bunlar cehennemlikler. Çok rahatsız olacaklar. Ya Rabbi ismimizden kaldır. Kaldırılacak neyse. Kafirler cehenneme, müminler cennete gittikten sonra müminlere deseler ki siz bu cennette dünyadaki kumlar sayısınca kalacaksınız. Uzun bir müddet. Dünyada ne kadar kum var? Kaç trilyondur kim bilir. O kadar kalacaksın deseler müminler üzülürler, feryat ederler. Sonu var çünkü. Cehennemdeki cehennemliklere deseler ki siz bu cehennemde dünyadaki kumlar kadar kalacaksınız, sevinirler. Cennettekiler üzülür, cehennemdekiler sevinirler. Niye? Çıkış var, bir gün kurtuluş var. Ama bir gün kurtuluş yok onlara. Ebedidir. Bak iman öyle bir nimet ki ebedi bir nimet. Onun için buna göre buradan hazırlığı yapıp Allah-u Teala seneler, sene içerisinde belki birkaç defa insanı iman ile beraber imtihan ediyor. Ağır ağır imtihanlara giriyor. Hakkı batılı birbirinden seçmek için insana Allah-u Teala kapılar açıyor. İmtihan ediyor. Ya kaybediyor ya kazanıyor. Ya kaybediyor ya kazanıyor. Evet. Evet, ikinci hadis-i şerife girelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hadis-i şerifi Kazvini İbn Abbas'tan nakletmiş. Seeltu Rabbi li eshari. Ben Rabbimden akrabalarımı istedim. Seeltu Rabbi li eshari el cennet. Ben Rabbimden akrabalarımı cennete koymasını istedim. Akrabaları kim? Haşim oğulları, Abdülmuttalib oğulları.
Bunları cennete koymasını istedim. Feataniha. Elbette. Rabbim onu bana ihsan eyledi. Akrabalarımı cehennemden çıkar, yani cennete koymayı Rabbim bana ihsan eyledi. İbn Abbas diyor ki Cenab-ı Hak Kur'an'da buyurdu ki biliyorsunuz Vedduha suresinde ve lesevfe yu'dike rabbuke feterda. Habibim, Rabbin sana verecek razı oluncaya kadar. Dolayısıyla akrabalarını demek kurtaracak Cenab-ı Peygamberimiz. Ancak öyle mahşerin anları, öyle zamanları, öyle devreleri gelecek ki kimsenin kimseye faydası olmayacak. Hiç kimsenin. Bunun için Efendimiz buyurmuş, kızım Fatıma, öyle peygamber kızı olduğuna sakın güvenme. Bir gün gelecek, kimsenin kimseye faydası olmayacak. Şefaat, şefaat edilmeme zamanları var. Edilecek zamanlar var, edilmeme zamanları var. Kimsenin kimseye bir faydası olmayacak. Ancak bu demek ki umuma ait, umumi olarak bir bu kelime. <coughs> Ben Allahu Teala'dan akrabalarımı isteyeceğim. İstedim. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri de bunu bana ihsan eyledi buyurmuş. Ehli beytimden kimsenin nara gitmesini istemedim. Allahu Teala ihsan eyledi. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi var Abdülmuttalip. Amcası var Ebu Talip. Babası var Abdullah. Anası var Amine. Bunlar da Peygamberimizin akrabaları. Bunların durumu ne olacak? Abdülmuttalib'in durumu biraz paçayı kurtarma ihtimali olabilir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik dönemine hayatına rast geldi ama peygamberlik dönemine rast gelmedi. Buraya fetret dönemi deniyor. Yani peygamberlerden insanlığın kesildiği bir dönem. Peygamberlerin hakkı duyurmadıkları bir fasıla dönemi. Belki onun ahirette kurtulma ihtimali olabilir. Ama Ebu Talib'in bu maalesef bunun iki problem. Ebu Talib'in başında Peygamberimiz can verirken bulunuyor. <clears throat> Bulunuyor. Amca diyor, kelime-i şehadet getir. Allah'tan başka ilah olmadığını, benim de onun Resulü olduğumu ikrar et, ahirette sana şefaat edeyim. Diyor ki, bunu söylerdim ama Kureyş'in kadınları beni ayıplardılar. Ölümden korktu da bunu söyledi diye. Ne hamakattır ya Allah Allah. Ya neye ne lazım sen ya, sen ahiretini kurtar. Öldü, Peygamberimiz üzüldü. Üzülünce ayet-i kerime geldi. Estağfirullah. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşâ. Habibim sen istediğine hidayet, iman hidayeti yapamazsın. <clears throat> Velakinnallah yehdi men yaşa. Ancak Allah dilediğine yapar. Onun durumu problem. Peki anasıyla babasının durumu nedir? Bazı kitaplarda denmiş ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anasının babasının kabrine gitti. Cenab-ı Hak'tan onları diriltmelerini istedi, onlara tebliğ etti, onlar da kabul ettiler. Fakat bu uzun, uzak bir ihtimal bu şey. Yani bazılarının bunu söylemesi hakikate uzak bir ihtimal. Burada Ahmet Ziyaeddin Gümüşhane Hazretleri diyor ki, Fetret döneminin adamları, Ebu Talip Fetret döneminin adamı değil, çünkü Peygamberimiz e, risaletini ona duyurdu. Abdülmuttalib'e duyurmadı, o Fetret döneminin. Abdullah'a da duyurmadı babasına, o da Fetret döneminin. Anası Emine'ye de duyurmadı, o da Fetret döneminin. Daha varsa başka tabi. Onlar için de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, dua etti. Şefaat hakkı istedi, şefaat hakkı verilmedi. Ben anam ile babama şefaat istedim Cenab-ı Hak'tan. Şefaat etmeme müsaade edilmedi. Ama kabirlerini ziyaret etmeyi istedim, müsaade edildi. Burada izahta deniyor ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam fetret döneminde ölmüşlerin, ahirette fetret döneminde ölen insanlar bir, deliler iki, bunlar çağrılacaklar. Atlayın şu ateşe. Ateşe atlayanlar kurtulacaklar. Fetret dönemlerinde peygamber kendilerine ulaşmamış dönemlerde ölenler, hadi atlayın bakalım şu ateşe, emir verecek Cenab-ı Hak. Ateşe atlarsalar artık cennetler artık ondan sonra cennet kapıları açılacak. Atlamasalar cehennemde kalacaklar veya onlar cennete giremeyecekler. Deliler de böyle. Atlayın, atladılar kurtulacaklar. Atlamasalar kaldılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ahmet Ziyaeddin Hazretleri diyor ki, Ya Rabbi onlar bu imtihanla imtihan edildikleri zaman onlara hakkı yapabilmek ihsan eyle, yapabilmelerini ihsan eyle. Ateşe mi atlamak ona ihsan eyle de ateşe atlasınlar da kurtulsunlar. Babası ile anası hakkındaki e, şeyi böyle izah etmişler. Çok hoşuma gitti bu. Bunu ben <clears throat> şu cümleyi bundan bir on beş yirmi gün evvel ben bir evvel gördüm. Şimdiye kadar görmemiştim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam anasıyla babası cehenneme nasıl gider rahatsız oluyordum. Giderse gider ama işte Ya Rabbi onlar bu işiyle imtihan edilecekleri zaman ahirette dünyada bu imtihana tabi olacak zamanları yoktu. Öyle bir peygamber sesi duymadılar. Ama orada imtihan edilecekler. Ya Rabbi imtihanı kazanmalarını nasip et. Bak şefaat de yok burada. Dua ediyor. İnşallah Rahman bunlar da bunu yapar da kurtulurlar. İkinci hadisi şerif de bu. Üçüncü bir hadis-i şerif var. O uzun. Onu okumayacağım. Şeyle alakalı. Musa Aleyhisselam'la alakalı. Geçen erkeklere bunu işlemiştim. Bugün işlemeyeceğim. Uzun sürecek. Burada toparlayıp size bir şey söylemek istiyorum tekraren. Dilinizi <clears throat> Gezerken, dolaşırken zikirden, tesbihten koparmayın. Allah-u Teala'yı unutmadan daha kötü bir şey yoktur. Allah-u Teala'yı unutmadan daha kötü bir şey yoktur. Eğer insan Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerini zikrederek kalbini o kanala korsa başkalarıyla görüşür, konuşur, gezer, dolaşır ama kalbi zikirden kopmaz. Ha, biraz gaflet girerse kopar. Öyle de oluyor. Ama gezmesi, dolaşması, konuşması zikirden onu kesmemesi lazım. Bakıldı kesildi, estağfurullah deyip tekrar etmek lazım. Allah-u Teala'yı aklından unutmamaya çalışması lazım. Baktı ya unutmamak gibi o zordur o iş. Zorlanıyor diliyle bu sefer. La ilahe illallah. Allah, la ilahe illallah diyerek, bunu söyleyerek kalbin zikrine yardım etmesi lazım. Kalbin zikrine yardım etmesi lazım. Kalbin zikre kabiliyetine yardım etmesi lazım. Evet. Biliyorsunuz ki bu zikir insanın bir tanesi <clears throat> bunu çok duydunuz. Bir daha duyun. Ben de duyayım sizinle beraber. Bir adam eteğine para doldursa, köşenin başına otursa, gelene sadaka verse, gidene sadaka verse. Harcıyor. Hem de Allah için harcıyor ha, desinler için değil. Bir tanesi de zikir yapıyor. Hangisi faziletlidir? Biri Allah için sadaka dağıtıyor, bir tanesi Allah için zikir yapıyor. Zaten Allah için olmayanın hiçbir kıymeti yoktur. Allah için oluyor. Zikir yapan sadaka verenden daha faziletlidir. Bir adam gitse savaşsa, kılıcı kırılıncaya kadar savaşsa, o mu daha faziletlidir? Yani bu demek değil ki kılıcı bırakın da sırf zikirle meşgul olun. Hayır. Burada ağırlığı görmek lazım. Zikir eden daha faziletlidir. Öbürü faziletsiz demek değildir. Ama zikir edenle tartıldığı zaman şu zikir eden kişinin fazileti kılıç ile savaşan mücahidinkinden daha faziletlidir. Onun için, bunun için Allah-u Teala hiçbir yerde unutulmamalıdır. Hiçbir yerde. Allah-u Teala dille her yerde zikredilecek. Gönülle, <clears throat> dille zikredilmeyecek iki üç yer var. <clears throat> Lavaboda, halede. Daha başka bir iki yer daha var orada. Bunun dışında ama kalb ile beraber hiç zikirden kesilmeyecekler. İster tuvalette ol, ister yatakta ol, ister kalk, ister gez, ister dolaş. Allah-u Teala iç yoluyla beraber hiç unutulmaması lazım. Evet. Ayşe validemize sormuşlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zikrini.
Nasıl Resulullah'ın zikri nasılydı? Yani hani tuvalete gidende, lavaboya gidende neyse veya aile hallerinde. O Resulullah demiş ki Resulullah Allah hiç unutmazdı ki. Evet, böyle. Onun için Allah-u Teala'yı unutmamaya çalışın. İşlenilen günahların mağfiret edilmesine sebep de yine bu zikirdir. Tesbihattır. Helal ve harama dikkat edilmek kaydı şartıyla beraber yapılan zikirler insanı cennete götürecek. Cennette ona nur olacak. Kişinin en fazla rahatsız olduğu şey de dünyada zikirsiz geçen günleri olacak. Eyvah vay vay. Ne, ne batırdık ya. Tükettik günlerimizi de. Nur topu günlerin girdik kanına. Gitti gitti. Bir daha geri gelmiyor. Ömür geçti mi bir daha geri dönmüyor. Ömür gitti mi bir daha geri gelmiyor. Evet. Dedim ya, sayıyorum yetmiş küsür sene. Seneleri sayıyorum ya bitmiyor. Ulan seneler gitti be. Aylar, haftalar, günler, saatler, dakikalar, saniyeler değil. Seneler bitmiyor. Ne ettik bunları biz? Tükettik. Tükettik. Evet. Burada yiğitlik bir şeye yaramıyor. Ekelik de bir şeye yaramıyor. Allah'a boyun eğip kul olmaktan başka çaresi yok. Pekala, bugünkü dersimiz de bu kadar olsun. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri tarik-i mustakiminden bizi ayırmasın. Hakkı hak olarak bilip hakka ittiba etmeyi, yanlışı yanlış görüp yanlıştan kaçınmayı, Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin düşmanını düşman bilmeyi, dostlarını dost bilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Yanlışın yanında Cenab-ı Hak bizi yer aldırmasın. Evet, kim olursa olsun.